Hoş geldiniz başkanım. Öncelikle sizden kısa bir kendinizi tanıtmanızı rica ediyorum.
Ben Doktor Mehmet Özcan, Keşan Belediye Başkanıyım. Keşanlıyım. 1956 Keşan doğumluyum. Evliyim. Eşim serbest mimar olarak çalışır. Bir oğlum var. İki tane torunum var. İyi derece İngilizce bilirim. Genel cerrahi uzmanıyım. Üçüncü dönem belediye başkanıyım.
Gökçetepe Tabiat Parkı'nı bize tanıtır mısınız?
Gökçetepe Tabiat Parkı, Edirne ili Keşan ilçesinin Saros Körfezi kıyısında doğa harikası adı üzerinde ormanla denizin birleştiği yerde bir park. Sıfat olarak da Orman Bakanlığı'nın veya Orman Genel Müdürlüğü'nün A tipi piknik ve mesire yeri olarak adlandırılmış bir dinlenme alanı.
Beşiktaş Belediyesi ve Yaban TV ortaklığında gerçekleştirilen bu kamp hakkında sizin düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
Saros Körfezi Türkiye'nin ve dünyanın en temiz körfezlerinden birisidir. İçinde yaşayan canlı türünden tutun su altı güzelliğine varıncaya kadar, suyun temizliğine varıncaya kadar ayrıca da bir özelliği vardır. Kendi kendini temizleyen nadir körfezlerden biridir. Dikkat ettiyseniz hem Gelibolu Yarımadası'nın kuzeyi hem de Trakya topraklarının güney kıyılarında herhangi bir sanayi tesisi, kirletici bir tesis bulunmamakta. Dolayısıyla da harika bir körfez. O yüzden bölgemizin Saros Körfezi ciddi şekilde bir turizm merkezi. Her geçen günde tanınıyor. Doğa, yani burası piknik alanı, park alanı veya A tipi piknik mesire yeri. Denizle çamın, ormanın birleştiği bir bölge. Şehir hayatının yoğunluğundan kurtulmuş büyük şehirde yaşayan çocuklarımız için harika bir alan. Burada hem kendi başlarına disiplinize olmayı, bir takım sportif etkinliklerde bulunmayı, Bu ortamı yaşamaları gelecek hayatlarında da çok büyük katkısı ve etkisi olacak bir organizasyon diye düşünüyorum. Beşiktaş Belediyesi'nin de böyle bir etkinlik yaptığı için kendi çocuklarına tebrik ediyorum, kutluyorum. Tabii bunun sonraki yıllarda da devam etmesini ben isteyeceğim. Belediye başkanımız için değil, çocuklarımız için. Çünkü biz onlar için varız.
Bizler de Beşiktaş Belediyesi ve Yaban TV ailesi olarak sizlere bizi burada ağırladığınızdan ve misafirperverliğinizden ötürü çok teşekkür ediyoruz başkanım. Kampımıza geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Buradan Sayın Beşiktaş Belediye Başkanımıza Keşan'ın selamlarını iletiyorum. Umarım burada da kendisiyle görüşmek kısmet olur. Evet, her ne kadar benim belediye sıralarım içerisinde değil ama Beşiktaş Belediyesi kardeş belediyemizdir. Abi belediyemizdir. Varsa elimizdeki imkanlar ölçüsünde gerekli katkılarda bulunmaya gayret ettik. Evlat sahibi olmak, torun sahibi olmak öyle kolay bir şey değil. Küçücük evladınızı çok güvenilir bir ortam olmadığı sürece anne babalar, ebeveynler kolay kolay göndermezler. Ama burada belediyenizin kurduğu ekip gerçekten ailelere güven verecek türde elemanlarla donatılmış. Kısa sürede gördüğüm kadarıyla çocuklar gayet disiplinize bir şekilde ve emin ellerdeler burada. O yüzden böyle bir organizasyonu yapan bir oluşuma gönül rahatlığıyla çocuğumu veya torunumu gönderebilirim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Tüm eğitmen arkadaşlarımızın dikkatine, Keşan Belediye Başkanımız alanımızı teşrif etmiştir. İstasyonlarınızı ziyaret etmek için gezimize başlıyoruz. Tamam.
Seneye burada kamp yapmaya hazır mıyız?
Hocam son iki kişi yapalım.